Tekrar merhabalar. E, dün bir konuna, konuya yorum yaptı bir abonem. E, şurada gördüğünüz yorumu. Ondan sonra ben de onun sorununa bir çare bulmaya bulmayı düşündüm. E, yapmamız gereken bir devre olacaktı ama ne yapayım derken geçen sene e, hazırladığım bir devreyi denemiştim de bu devreyi ben. Belki bu işte kullanabilirim. Yani L E D driver'lar biliyorsunuz sabit e, akım veriyorlar. Azaltılamıyor, yani kısılamıyor. Bunu yapmak için bu L E D driver'ların çok farklı voltajlı çıkışlı olanları var. Örneğin hepsinin üzerinde genelde yazıyor. Fakat çok dikkat etmemiz gereken bir husus var. O da şudur. Ee, üzerinde yazmadığı zaman, mesela bunda yazıyor on yedi on bir volt gibi. Bu belli. Ee, bunu kısma işlemi yap-, yapacağımız için bu voltajın öne-, önemi var arkadaşlar. Şimdi kimisi elli volt, yüz volt, seksen volt, iki yüz voltluk driverlar var. Dolayısıyla e, elimizdeki driver'ın ne olduğunu anlamamız lazım. Örnek veriyorum, ben biliyorum ama e, kutusu olmayabilir. Açıkta bir L E D driver olabilir. Bunun içinde küçücük bir driver var. Onun üzerinde bir şey yazmıyor. Ya da kutusu olur, yazmaz. Bunu anlamamız lazım. Nasıl anlayacağız? Onu bir kondansatörle anlayabiliriz arkadaşlar. Çıkışına yüksek voltajlı olacak ama. Ee, düşük voltaj olmaz. Neden olmaz? Diyelim yirmi beş voltluk bir kondansatör taktık. Esasında L E D driver'ı iki yüz voltluk, üç yüz voltluk patlama yapar veya zarar görür. Dolayısıyla biz bunu önce bilmediğimiz L E D driver'larda şuraya bir yüksek voltajlı kondansatör bağlayıp ölçü aletiyle ölçeceğiz. Bak bir tane göstereyim size. Eski bir şeyden çıkarttığım. Sağlam bu. yüz elli mikrofarad, dört yüz volt. Bunu önce buraya lehimleyeceğiz. Ölçeceğiz. Ona göre davranış, e, hareketimizi ilerleteceğiz yani. Bu çok önemli. Çizgili kısma eksiği verdim. Diğer taraf artı zaten.
Evet. Takıyoruz prizimize. Hemen led driver'ı. Bu taraf iki yüz yirmi. Zaten burayı da şaşırmayın. Bir tarafı iki yüz yirmidir bunların. Orada zaten e, L ve N yazar. Yani line neutral, faz nötr. Diğer tarafta da artı eksi, kırmızı artı e, ve siyah kablo bulunur. Bu taraf çıkıştır. Burası da giriş iki yüz yirmi volt. Bunu şimdi bağlayalım. Elektriğimizi açalım. Şu kondansatörde oluşacak voltaja bir bakmamız lazım. Bunu da ne yapacağız? Ölçü aletini buraya bağlayacağız. Bu kadar. Evet. on yedi volt bizde elektrik toplandı burada. Bu biraz daha düşük, on dört civarındadır gerçeği ama önemli değil. Demek ki buna on altı voltluk ya da yirmi beş voltluk kondansatör takabiliriz. Ee, bu normal led driver'ların zaten bunlar spot led driver'larıdır. Tavandaki ampullerin e, çıkan led ampullerden çıkan led driver'lar. E, bunlarda yalnız şöyle bir durum var. E, kısma imkanı yok. Sabit olarak veriyor. Onu bakın size göstereceğim onu. Şimdi buna iki yüz yirmi volt verelim. iki yüz yirmi voltumuzu buradan veriyoruz. Şuradan üç yüz miliamper, yani üç wattlık burada yazar zaten. üç watt üç yüz miliamper e, voltaj veriyor. Doğru akım. Ledler için. Çalıştırayım bunu. Normalde bu ledler power ledler olacak tabii ki. Güçlü. dört tanesini bağladım ben. dört wattlık burası. Fark etmez. Ee, o abonemiz de zaten dört tane led bağlamıştı. Onu kısmayı merak ediyormuş. Kısabileceğim mi diyor. Şöyle bir deneme yapacağım. Şimdi örneğin bu devre olmadan direkt ampulü, ledleri daha doğrusu direkt çalıştıracağız. Bakın buraya artıyı verdim. Artı ucuna. C N D'yi de buraya bağlıyorum. Şu anda bu açtığım an lambaları yakacak. Gördüğünüz gibi. dört tane lambayı gayet kuvvetli şekilde yakıyor. Fakat bir azaltma yapamayız bunda. <coughs> Onu nasıl yapacağız? İşte bu geçen sene yapmış olduğum doğru normal e, trafolarla, adaptörlerle denediğim kısma devresi var. Akım kısma devresidir bu, voltaj değil. Sadece akımı kısar. Potansiyometresi var. Bununla kısıyorsun ve çok da güzel yani. Bununla dedim belki bu işe yarayabilir. Ondan dolayı buna taktım. Çalışır dedim bu. Artıyı buradan e, L M üç yüz on yediden veriyoruz. Eksiği de buradan. Sadece artı kısmı zaten kumanda ediyor bu devre. Eksi de, L E D'in eksisi de bu.
Evet. Şimdi kısalım. Açıyoruz. Bakın. Işığı kapatıyorum. Çok cansız bir şekilde kırpıştırarak yanıyor. Açıyorum biraz. Şimdi bakın. Normal bir dim yapmıyor, yani kısma devresi gibi yapmıyor. Evet, şu anda birden açıldı. Bizim istediğimiz ise yavaşça açılıp yavaşça kapanması. Yani dimmer dediklerini yap- yapabilmesi. Dolayısıyla bu işimizi görmedi. Ondan sonra düşündüm ya, ben buna dedim bir de kondansatör bağlamıştım ya bir, birkaç sene evvel. Ondan bir akımı düzeltmiştik. Daha doğrusu akım toplayıp L E D'i aktif hale getirmiştik, L E D sürücüsünü. Bunu yapan da L E D sürücüsü arkadaşlar. Burada ist-, e, o belirtilen yük olmadığı zaman kapatıyor. Otomatik olarak kendisini kapatıyor. Çıkış vermiyor. Bu şekilde cansız böyle titrek bir çıkış alıyorsunuz. Ee, gene bin, bin beş yüz mikrofaradlık kondansatörlerle denedim. Olmadı. Ondan sonra biraz yükselteyim dedim şu kondansatörlere, bakayım ne olacak. Ee, şimdi onu yükselteceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Kapatayım şimdi bunu. Şurada kalsın. Şu kısma, yani L E D driver'dan çıkan kısma bakın bağladığım kondansatör şu. on altı volt dört bin yedi yüz mikrofarad. Ve bu, bu işte minimumu, yani en az olması gereken bu. Bundan aş-, bundan yukarısı, e, aşağısı olmuyor arkadaşlar. Bunu tespit ettim. Bu, bu, e, mikrofarad en azından olması lazım. Üstü olursa daha iyi. Yani beş binlik olur, altı binlik, on binlik fark etmez. Benim elimde bu vardı. Bu işimi gördü. Artıya artıya, eksiye eksiye lehimleyeceğiz. O zaman işler değişiyor arkadaşlar. Şimdi burada bir güç oluşturduk.
Aynı batarya gibi öyle düşünebilirsiniz. Bir batarya gibi bir güç meydana geldi burada. Dolayısıyla bu artık normal bir güç, güç kaynağına döndü. Adaptöre döndü arkadaşlar. Şu kondansatör sayesinde. Güçlü kondansatör ama az olması olmuyor, söyledim daha önce. Şimdi bakalım ne yapacak. Açıyorum. Belli bir şeyde yandı. Bakın şimdi. Kıstım. Kısıyorum. Ve açıyorum. Şu anda son güçte. Aynı deminki gibi yanıyor. Ve tekrar istediğim gibi kısıyorum arkadaşlar, bakın. Bütün o aralardaki kısma yerlerinde de hata vermiyor. Titreşmiyor ve direkt güzel bir şekilde kısım yapıyor. Gördünüz mü? Şu anda en yüksek noktada. Şu anda en düşük noktada. En düşük noktada da belli bir miktarda akım kalıyor bunlarda. Sızdırma vardır. Transistörlerde biliyorsunuz. bir iki milim, miliamper bir sızdırma yapıyor. Bunun da önüne nasıl geçersiniz? L E D'in artı eksisinin arasına dört nokta yedi K direnç koyduğunuz zaman bu kapanır. Bu sızma da kalmaz. Ee, ama zaten bu kadar da kullanacak, yani normalde bir kısıp açmak için bu yani. İsterseniz yaparsınız onu da. Artı ve eksi arasına şuraya artı ve eksi arasına dört nokta yedi K bir direnç yeterli. iki miliamper yük bindirdiği an bu lambalar sönüyor. İsterseniz onu da deneyelim, şöyle de bir göstereyim. Bakın en küçük dirençten. Çünkü bunun üstüne binecek yük iki miliamper olacak yani. Bu kadar. Evet, yanıyor, gördünüz mü? Az bir şekilde belli olmuyor fazla ama yani rahatsız olan olursa bunu da yapabilir. Bakın şimdi. Artı ile eksi arasına, yani şurayla şurası arasına bağlıyorum. Kapandı, gördünüz mü? Şu anda sıfır bak. Direnci kaldırıyorum. Hafif canlandı. Şimdi kapatıyorum. Şu anda kapandı. Dimmer gene etkilenmez. Aynı şekilde açarak bunu da çalıştırabiliriz. Kıstığımız zaman da değdiği an tam heh.
Tam da kapanacak yani. Neticede bunlar anahtarla kapanacağı için sorun yok ama ben nasıl olacağını size anlatmak için yapıyorum bunu da. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey devremizin nasıl çalıştığını falan size izah edeyim. Kapatalım şöyle. Evet, bizim burada bu devrede kullandığım malzeme üç tane arkadaşlar. Tip kırk bir C transistör, L M üç yüz on yedi voltaj regülatörü, bir K'lık da bir potansiyometre. Bu bir K yerine beş K olur, iki K olur, o olabilir, on K olur, o sizin elinizdeki malzemeye bağlı ama bir K'da güzel bir açı veriyor. Problem yok. Öbüründe de biraz kısa yerde hareket edersiniz. Fark etmez. Gene çalışır. Tip kırk bir yerine tip otuz bir de kullanabilirsiniz. Bu transistörlerin özellikleri power transistörler olması. Onun için burada kullandım bunu. Power transistör, e, çok ters akım çalışabilir. Yani buradan emitörden, e, pardon, emitörden ampulü besliyoruz. Kolektöründen de transistörün voltaj girişi var. Ters bir şekilde çalışıyor ama bunu yapmak için de bu transistör gerekiyor arkadaşlar. Öbürleri düzgün çalışmazlar. Bu tam verimli çalışıyor. Bu altı amper gücünde, fakat sizin, e, altı amperle bunu kullanmanız için bu L M üç yüz on yedi yetmez. Çünkü bu bir buçuk amperdir en fazla. Dolayısıyla bir buçuk ampere kalan olan, ampere kadar olan yüklerde kullanabilirsiniz. Ayrıca illa led driver şart değil. Başka herhangi, e, adaptörlerle bütün ledleri istediği, ister on iki volt olsun, ister üç volt olsun, ister altı volt, ister otuz iki volt olsun. Yani vereceğiniz akıma bağlı, buradan voltaja bağlı. Buradan alıyor. L M üç yüz on yediden giriş yapıyoruz. İn bacağından. Aynı bakın buradaki şekilde bu aynıdır. Design olarak. Giriş yapıyoruz artıyı. Ortadan çıkışı var. Orta çıkış, e, transistörün kolektörüne birleşiyor. Yani şu iki metal yer, vidalı, vidalanan yerler aslında birleşmiş oluyor. Dolayısıyla öyle bir soğutucuya zaten bununla mutlaka gerekir. Hem ledler için lazım hem bu transistörler için, e, ve çip için lazım. Ondan sonra burada zaten potumuz var. Pota fazla yük binmediği için hiç direnç koymadım. E, bu transistörlerin özelliği budur. E, lambamız da burada. Bir tane led koymuşum burada. Dört tane aslında sıraladık. E, dolayısıyla gayet basit bir devre. Geçen sene dediğim gibi denenmiştir. E, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.